Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size öyle güzel bir yapay zekadan bahsedeceğim ki geçenlerde Instagram'da zaten paylaştım bu yapay zekayı. Yani yazdığınız yazı böyle animasyona dönüşüyor. Güzel, e, vakit harcamayacağınız bir e, yapay zeka. Öyleyse Reels videosunu izleyelim, sonra da videoya geçelim.
Şimdi size bir yapay zeka sitesinden bahsedeceğim. Site öyle ki yazdığınız yazı animasyona dönüşüyor. Öyle ki yazdığınız yazının renginin boyutuna her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Tarzına dair her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Ve bu sitenin, bu yapay zekanın detaylı videosu için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz.
Sitemizin adı Space Type Generator. Site çok güzel, aşırı güzel, yani beğendim. Ama kullanır mıyım bilmiyorum ki kullanılır bu arada. Bayağı tipografi falan video yapacaksınız kullanılır. Şimdi öncelikle şu sağdan başlayalım. Sağdaki türler. Ben şu an silindir türündeyim. Burada coil türü var mesela. Bu ne? Böyle bir şey. Danger ne? Böyle bir şey. Ya ben bu aralarından beğendim tabii ki var. Ee, sizin de beğendiğiniz vardı elbet. Ben bilmiyorum ama site güzel. Yapay zeka güzel. Ondan sonra bir örnek yapalım bakalım. Örnek diyelim, hangisi olsun? Güzel bir şeyler yapalım. Örnek veriyorum. Bu olursun. Tamam. Şu sağ alt tarafa burada yazdığınız yazıyı yazıyorsun. Ne yazalım mesela? Ee, kanalın adını yazalım. Elwyn Art yazalım. Ondan sonra burada büyüklüğü var. X büyüklüğü var. Biraz geniş olsun istiyorum. Burada yüksekliği var. Okunabilsin, güzel olsun. Güzel olsun diye okunabilsin yani. Ondan sonra burada tracking var. Tracking ne yaptığını henüz anlamadım ama böyle işte. Ya zaten bunları oynayarak kendinize bulabilirsiniz. Çok basit. Bu arada böyle. Bu arada e, vlog videolarımı izlemediyseniz kartlarda bulunan videolara da tıklayabilirsiniz. Bu videolar da çok güzel, bayağı eğlendik. Ondan sonra burada yazının rengini değiştirebiliyoruz. Şöyle arka planı mor yapalım. Onun haricinde burası hangi renk olsun? Burası beyaz kalsın. Arka planında aslında şöyle bir altın rengi misali bir şeyler yapabiliriz. Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Gayet güzel oldu. Gayet basit bir video oldu. Ondan sonra bunun hemen çıktısını alıp videonuza koyabilirsiniz ki ben örnek olarak e, alacağım. Yani video böyle kısa. Zaten videonun sonunda da koyarım. Kısa bir video olsun. Sizi de çok tutmayayım. O zaman beğendiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha farklı yapay zeka videoları için takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.